Selam arkadaşlar, ben Eren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aşamalıda Master iki olacağız. Şu anda dokuz bin iki yüz otuz altı aradım ya, bir maç var. Ee, dünyada altı yüz otuz ikinciyim. Türkiye'de on yedinciyim. Hemen maçlara geçelim. Maç bulduk arkadaşlar. Elmas kapmaca geldi. Şöyle göstereyim haritayı size de. Ee, ilk bir rakipte olduğu için Mortis banlayacağız. Bir de Emz falan banlamamız lazım da bizimki. Ha, tamam, Emz'i de banladı. Ee, Spike, Spike'ın da banlanması lazım bu arada çünkü ya ilk bir rakipte. O tamam, güzel. Banlarımız bayağı iyi oldu. Rakip de Frank banlamış. O da bizim için iyi oldu. Çünkü hani bende yoktu Frank. Son pick alamayacaktı. O yüzden sıkıntı değil. Onun dışında zaten hani Colt'la Shelly çok iyi değil. Anti olarak alınıyorlar bazen de hani. Çok O P değiller. Bu arada dün video gelmedi. Niye gelmedi? Aslında video çekecektim de. Çok keyfim yoktu arkadaşlar. İşte öyle. Çekemedim yani. Biraz işim vardı. Crow almamız lazım. Jaeyong'a Colt alınmaz. Şöyle gösteriyorum Crow'u, belki alırlar. Crow'um yok mu demek istiyor acaba, bilmiyorum. Birkaç karakter göster. Yani Otis olur aslında. Lane Otis mid Crow yapabiliriz. Tamam, Lane Amber mid. Abi o Crow'u al lütfen ya. Crow'u alın lütfen ya. Şöyle. Hani hem Jaeyong'un antisi hem aşırı güçlü karakter yani. Ya Shelly aldı abi. Bak mid almadı arkadaşlar, şunu yapmayın. Ee, P L'de tam size bir şey anlatayım. Ee, her zaman son pick sizdeyse son pick'e bir tane lane bırakın. Yani çünkü P L'de arkadaşlar, yani normal kompta biraz daha farklı oluyor bu aslında. İki lane alabiliyorsunuz bazı haritalarda da. Eğer P L oynuyorsanız her zaman yani son pick'e lane bırakın. Çünkü arkadaşlar ya diğer iki lane'e anti olup ona göre bir şey alman lazım. Ama şimdi son pick mesela biz mid alacağımız için bu adamların lane'lerini falan antileyemeyeceğiz. Ondan dolayı büyük ihtimal maçı kaybedeceğiz. Ee, bana da Cin öneriyorlar. Ay Cin öneriyor. Ne Cin ya? Gaz öneriyorlar. Benim aklımda Cin vardı. Yani gaz alabiliriz çünkü fena değil. Bunlara karşı da hani şu an mesela lane alabilirdik direkt. Mesela bu adam da Crow olsaydı. Shelly'de Crow olsaydı. Adamlar da Crow yerine başka bir şey alacaktı. Amber anti olmayacaklardı. Yani adam büyük mallık yaptı. İnşallah kaybetmeyiz bu yüzden. Biz de anti alamadık. Yani. Bakalım. Ya adam da işte bak Matcherino winner falan yani. Adamda bir ego var işte. Ondan dolayı mid almak istemedi. Yani Crow almadı. Aslında hani Crow alması gerektiğini o da biliyor da. Almadı işte. Agam Shelly ile taşıyacakmış yani. Yapacak bir şey yok. Taşısın bakalım.
Ya biz gazla taşıyabilir miyiz? Yani taşırız da. Bakacağız. Amber'a kalkan veririm aslında çünkü güzel pushluyor orayı. Çok güzel ulti şeyden şöyle kalkan verelim ölmesin. Çok güzel ulti derken ironi yaptım ha. Kötü ulti attı yani. Neyse. Ee, şu an fena değil. Kontrol bizde yani. Bayağı iyi vuruyoruz biz de. Amber'ımızın ölmesi bir tık kötü oldu da. Tam Crow boşuna atladı. O ruhu almaya gerek yok şu anlık. Şimdi devam edeceğim. Şu an alıp kalkanımızı şey yapalım, açalım. Ateş etmeye de devam edelim. Hiperimiz gelir birazdan. Evet. Bayağı baskı kurduk biz ya. Bayağı iyi vuruyoruz. Adamlar kötü yani. Önce öldü. Shelly de bir şeyler yaptı. İyi bari kazanacağız. Şurada mayınlar var biliyorum. O yüzden oradan gitmeyeceğim de. Geri mi gitsem ya? Bir elmas daha alayım diyordum ama çok da gerek yok sanki. Ne yapıyorsun ya? Beni nasıl keseceksin? Ee, tamam. Rakip iyi oynamıyor. Kazanırız büyük ihtimal.
Here we go again.
Tamam, Crow mid'e gelmiş.
Till I get spooky.
Yani Crow mid'de olması bir tık sıkıntı bize ama hallederim ya ben bir şekilde.
I miss the ghost train.
Bu adam mayın attı. Güçlü vuruşma alırsam hani korkar geriden oynar ama almak da zor yani şimdi Crow çok iyi olduğu için. Ölmeyeyim, güçlü vuruşum var şu an. Tamam. Ya onu yememem lazımdı. Kötü oynadım. Şunu öldüreyim en azından. Tamam güzel. Hmm. Şu an bir tık kontrol aldık. Sanki sağ lane'i kaybettik ama mid ve sol bizde. O adama kalkan verebilirim diyecektim de. Şimdi Crow'un ultisi var ya. Ona kalkan verirsem sonra Amber ölürse adam bana atlayacak. Beni öldürecek. Sonra elmasları kaybedeceğiz. O yüzden veremem yani. Kendimi düşünmem lazım şu an. Zaten öndeler çünkü benim elmaslarımı alırlarsa maçı kaybedeceğiz. Şurada da var. Tamam güzel. Shelly çok iyi baskı yapıyor şu an. Shelly'e kalkan. Abi hayır. Shelly ölmese kazanmıştık maçı ya. Tüh. Keşke bir, biraz daha erken. Benim hatam ya. Ya bu maç çok mükemmel oynayamadık ya. Daha iyi oynayabilirdik. Kötü oynamadık tabii. Safe oynadık da. Daha iyi oynanabilirdi ya. Bu round.
Neyse bir şey olmaz. Ee, kazandık galiba. Tamam, hiper ultim de var. Şunu da öldüreyim. Tamam, güzel. Yani, e, bu roundu daha iyi oynayabilirdim. Ama olsun. Genel olarak iyi oynadım bence. dokuz sıfır oynamışım.
We made it, Spooky.
yetmiş elo geldi. Tamam. dokuz bin üç yüz olduk. Dünyada dört yüz doksan dördüncüyüz. Tamam, bir maça daha girelim. Maç burada arkadaşlar. Soygun geldi. Bu harita göstereyim. Şimdi bu haritada Berry ile Chuck'ı banlamamız lazım. Bizimkiler banlamıyor gibi. İnşallah Chuck banlarlar yani. Ama banlanmayacak herhalde. Tamam. Ee, Cordelius. Adamlar eğer Cordelius banlayıp Chuck alırsa biraz sıkıntı olacak. İnşallah yapmazlar öyle şey. Tamam, en azından Cordelius'u açık. Hani Chuck alırlarsa Cordelius'u alırız. Ee, onun dışında ne alabiliriz? Melody alabiliriz. Chuck'a. Ondan başka da hani Colt olabilir de ben pek sevmiyorum Colt oynamayı. Ee, Crow olur mu? Yok ya. Crow çok iyi olmuyor Chuck'a karşı. Tam hiper kasıyor falan da. Adamlar Cordelius aldı. Chuck'a gidecekler. Hasar mı almamız? Ama Cordelius'a da şimdi. Ya baya kötü oldu bu ya. Adamlar doğru yaptı yani. Doğru yapmaları kötü oldu. Ee, büyük ihtimal kaybedeceğiz maçı. Crow alalım. E, Crow aldım. Çünkü Melody almadım. Çünkü Cordelius Melody'nin antisi, tam Melody Chuck'a karşı iyi de. Şimdi biz Melody aldık diye adamlar Chuck almaz. Mal gibi kalırız sonra. E, öyle bir şey yapamazdım yani. Adamlar Chuck alacak. O Melody alayım diye. Öyle bir şey yok. Almazsa ne olacak? Ezbere değil sonuçta. Ama rakip şu an Melody aldı. Eğer Chuck alırlarsa kaybederler. Savunmaları kötü olur. Yani büyük ihtimal kaybederler yani. Ama Chuck almayacak bence. Biliyordur yani. Aynen. Chuck almadı. Adam Melody aldığı için almadı. Niye böyle yaptılar bilmiyorum ama kimse Chuck almadı lan. Bizimki de Raf alıyor yani. Frank nasıl bir draft oldu bu ya? Frank niye aldık onu da bilmiyorum. Şimdi Frank ne alaka ya? Bu yıldız gücü yanlış bu arada. Oo, sıkıntı. <laughs> Bayağı sıkıntı abi. Niye Frank aldık ki? Bir de yıldız gücü de yanlış. Allah Allah. Lumi Frank'e karşı iyi bu arada. Bu, bu maç lose gibi ya. Bilmiyorum, bakalım.
Colt da A F K. Tam geldi. Biraz geç geldi ama olsun. Evet, orası soldaymış. Ya Frank'in ya o yıldız gücünü oynaması bayağı kötü oldu bu arada bizim için. Şunu bir zehirleyelim tam güzel. Ulti vermeyelim ya. O küçük vuruşlarını yapsın kasaya çünkü. Yapacak bir şey yok yani ona. E, kaybettik maçı. Ee, yani. Gerçi Frank bayağı vuruyormuş. E, Lumi atağa geldi. Ultim gelecek. Abi gelmedi ya. Bir vuruş ultim gelecekti. O yüzden adamın içine girdim. Ama gelmedi işte. Baksana ulti ne kadar kalmış. Ha, şimdi gel şöyle atlayalım. Güzel atladık. İçine gireceğim ya şunun. Bilmesi lazım. Hiperim var. Bir kalkan kırarlarsa aslında. Ama Cordelius bizim kasaya gitti değil mi? E tabii ki gitti yani. Niye gitmesin abi? Salak mısınız ya? Ya yapacağınız draftı yani. Niye Frank alıyorsun ki kanka şu kombayı, ben anlamadım. Ah, yani ne diyeyim bilmiyorum. Frank alıyor. Yani yıldız gücüm bile yanlış ya. Oyundan o kadar bir habersin abi. Buffy'si var diye alıyor. Ama Melody'yi de savunamıyoruz ki. Frank yine atağa gitti. Bıraktı bizi böyle. Savunuruz ya biz de zaten Colt Crow'la. Lan Colt da vurması zor zaten. Crow da kontrol karakteri yani. Üç kişiyi savunacak bir karakter değil. Amber mıyız biz? Şuna bak ya. Kasa masa kalmadı yine. Kalkanım gitti. Melody birazdan gelip bizi öldürür büyük ihtimal. Şunu öldürürsem belki Frank vurur. Hiperim var. Ha. Colt öldü ya. Ya gidip hiper alsam kim savunma yapacak? Onu da öldüremedim. Ben ölmedim, hiper atarım. Da öldüm yok. Yok abi bu maç yani imkansız ya. Frank piki bizi bitirdi valla.
Mecbur atlayacağım. Kaybedeceğiz yoksa. Ulti gelir yani, ne yapayım. Tam kasaya gidiyor gene ya. Lan Frank. Ne götürmüyormuş lan. Yine atladım mecbur. Yani o Lumi'yi bıraksam kırar çünkü. Abi şu an ulti alırsam kazanırız da. Alabilir miyim acaba? Hey. Abi hadi. Colt hiper at. Colt hiper atması lazım tam şu an. Baskı lazım hadi Colt. Hadi oğlum yürütün beni ya ileri. Cordelius ya. Of ya. Ya yenerdik belki de hani o ultileri Lumi'ye atmak zorundaydım. Yoksa hani şeyi kaybederdik. Direkt maçı kaybedecektik ya. Eksi doksan yedi. Neyse yapacak bir şey yok. Son maçımıza geçelim. Maç bulduk arkadaşlar. Knockout geldi. Şöyle göstereyim haritayı. Belin kayaları. Burada ilk pick Brock, Mula Mortis çok iyi. Ama bizim adamımız Mortis almaz belki ya da alıp çok kötü oynar. O yüzden ben Mortis banlayacağım. Brock'u banlamayacağım. Yani Brock'u rakip banlaması lazım. Gerçi Mortis de rakip banlaması lazım da ne bileyim ya. İşte biraz karışık ya. P L draftı biraz garip oluyor. Çünkü böyle bazen çok iyi karakteri banlamanız gerekiyor. Randomunuz almaz diye. Böyle mesela Brock banlamış. Adamlar mister P Spike banlamış. Ne alakası? Şu an Brock almamız lazım. Tamam güzel, adam aldı. Mesela diğeri Piper gösteriyor. Abi Piper ilk pick alınır mı? Alınmaz tabii ki. Niye alınsın yani? Piper. Piper'ı böyle Byron, Brock'a karşı falan alırsın. Yani mesela bak bizde Brock var, adam Piper aldı. Olur yani. Mantıklı. Ya bu adam bu adam iyi değil ya. Piper'a Mandy göster. Tamam Angelo al. Aynen. Sen Angelo al. Angelo'nu oyna abi. Charlie alma ya. Charlie düştü metadan. Mesela buna bir karakter öneririz. Bir bakalım rakip bir şansında. Piper yanına ne alacak? Gaz mı? Yani Squeak olur mu? Ben olsam almam da istiyorsan. Tamam Charlie aldı. Biz de Angelo mu alsak? Piper'a karşı iyi yani. Hızlı ya Angelo. İyi oluyor. Yani gaza karşı kötü. Hasarımız yeter mi ya? Son alanda şimdi gazla savaşacak. Hmm, evet. Gaza karşı kötü oluyoruz. Cin alabiliriz. Cin alsak adamlar Angelo alsa çok kötü oluruz ama.
Neyse. Yapacak bir şey yok. İnşallah almazlar, ne diyeyim yani. Şöyle alalım Cir'ları falan. Ya Charlie alması biraz kötü oldu ya. Aa, rakip Byron alabilir. Byron alıp diğer yıldız gücü oynar. İçinden geçirme. Yani ben olsam şu an Byron alırım. Bayağı iş yapar bize karşı. Jeyong, Jeyong da iyi. Charlie anti, Bro anti. Ama bug'dan dolayı Brock bir şeyler yapabilir. Bu arada bunun zıplama oynaması lazım abi. Yanlış oynuyor ya. Ha tamam. Tam değiştirdi. Hmm, şimdi Bro Piper ya da Gaz'a, ama Piper'da da ölür ya. Bro Gaza göndermek lazım ya. Şimdi hani çok iyi bir Brock oyuncusu bu haritada lane'i tutar her türlü de. Şimdi bu adam bilmiyorum ne kadar iyi oynuyor. O yüzden bu Gaza gitse daha iyi olur. Yani bunu bir sola gönderelim ya. Git sen sola. Sola git sola. Mid'e, mid de olur. Ya buna bir ve bir attırmayalım. Jeyong ya da Piper'la. Ölmesin adam. Aslında Charlie Piper'a gitse daha iyi olur da. Şu an lane değişemeyiz. Adamlar pushlarlar çünkü. Şöyle ben dodge moj atıp bir şeyler yaparım. Oha. Ne güzel dodge attım lan. Kendimizi de överken biz abi. Eyvah. İşte öldük yani, ne diyeyim. Triple tap yedim yani. Gerçi double tap yedim, sonra aksesuar yedim de. Neyse bir şey olmaz ya. Ben ultimi alınca kazanacağız zaten. Plana sadık kalın arkadaşlar. Biz sola gidebiliriz aslında. Piper. Yani sıkıştık orada ya. Tamam, ben sola gideyim. Charlie'nin hani aksesuarı falan var. Kendini daha iyi korur. Ya onun canı bayağı az. Gaz tankladı ama gaz iyi oynadı. Ultimize bir vuruş var ha. Dur ateş etmeyelim. Sonra ateş edince ulti gelecek. Sonra direkt çekelim. Adamlar beklemez. Yani ultim yok diye yakın oynarlar. Bilerek ateş etmeyeceğim şimdi. Yani şöyle. Ee, bu taktiği arkadaşlar yapın. Bence güzel bayağı, ben seviyorum. Ama eğer rakip iyiyse anlar bu arada. Hani niye ateş etmiyor bu der yani. Ama işe yarıyor genelde. Ya randomlar anlamıyor bilmiyorum. Matcherino'da falan işe yaramıyor da. <laughs> Burada işe yarıyor. Gerçi Matcherino'da da bazen işe yarıyor. Neyse işte öyle anladınız ya. Şey böyle. Ultinize bir vuruş kalıyor. Bilerek ateş etmiyorsunuz. Sonra ateş edip direkt çekiyorsunuz adamı. Adam da ultiniz yok diye yakın duruyor. Bu şekilde.
Şimdi ama daha düzgün oynayacağız. Derken bayağı iyi pushladım lan lane'i. Ultim var ya bir de korkuyor. Mermi de atamadı adam bize. Şu an bayağı iyiyiz. Şöyle can doldurmasın. Aynen güzel. Bir anda çekebilirim aslında. Of çok güzel çektim ya. Valla bu pull şeyini iyi biliyorum ya. Mesafesini iyi biliyorum. Ee, oto nereden çeker nereden çekmez. Cin oynuyorsanız bunları bilin ya. Bazen elinizle atarsınız da hani genelde zaten cin tutuyor yani doğru yerde atarsan. Yani çok gerekmedikçe direkt oto atın gitsin zaten. Hani bu bazı karakterlerde zaten ultiler oto atılıyor ama pozisyon almanız lazım. Yani pozisyonu iyi almanız lazım. Mesela Lily'de de öyle. Yani siz pozisyonu doğru aldıysanız ve doğru mesafedeyseniz oto atınca her zaman tutar yani. Ama orada işte movement yapmanız lazım. Yani movement'ınız iyi olması lazım. Neyse işte bir şey anlatmaya çalıştım da inşallah anlatabiliyorumdur. O bizim Charlie'yi fena sıkıştırıyorlar. Yardım edelim ona hemen. Helal lan Brock, çok iyisin. Bunu da öldürelim. Biz ulti alırsak güzel olur. Ama büyük ihtimal vermez bize. Evet. Olsun, yine de yakın ultimiz. Rakibin mental falan gitmiştir zaten baya. Bu arada adamlar bir round aldı. Onu da ben öldüğüm için aldı. Tamamen benim yüzümden aldılar. Ultimiz var, güzel. Ya bu gaz büyük ihtimal bizden uzaklaşır birazdan. Mermileri bitti çünkü. Hala spamlamaya devam ediyor. Ya bir iyileş kral. Şöyle çekelim. Gördüğünüz gibi burada oto atmadım. Niye? Çünkü adamın hareket edeceği hani tek bir şey var. Ee, yön var. Yani bur buraya yürüyemez. Adam şuraya doğru yürüyor. Buraya yürürse normal ateş edecektim. Duvarı kullanmak zorundaydı. Yani orada tek bir şeye yürümesi lazımdı. Böyle olduğunda da elinizle atmanız lazım. Orada oto atsam büyük ihtimal gitmeyecekti. August'u yenmişiz bu arada, güzel. yüz üç geldi. Tamam iyi. Yine en azından Master iki olduk tekrardan. dokuz bin üç yüz on dokuz olduk. Dünyada dört yüz yetmiş, Türkiye'de on üçüncü. Yani fena değil. Ee, kasacağız daha. Tam oynayamıyorum çok fazla ama olsun. Öyle işte. Tamam, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer videoyu beğenseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.